özür.
Bay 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 bay.
Özür diliyorum. Abi baksana.
Atakan abi ben sana istek attım. Ben ona atmadım ki Atakan abi.
Ben nereye düştüm ya? Ne oluyor oğlum?
Yok abi ya.
Kanka ben
Sıkıntı yok, hoş geldin.
Kanka hasta bebek ayağa kalktı. Adam çocuğa vurdu geriye attı ya. Ananı sik. Aa gel. Merhaba, nasılsınız?
İyi.
Alp PK açsanıza ya.
Bekle birini daha alak da. Belinay biz seninle takım olak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sinek ne yapıyorsun?
Kime dedi?
Ya
Belinay kabul etsene. Aha Belinay.
Neye benziyor değil mi?
Ben de çıkıyorum ya sikerleri. Dur. Oruç musun? Evet, oruç tutuyorum şu an.
Orucumu bozmayın.
Orucumu bozacağım iki asaya. İki asaya oruç bozacağım.
İki asaya.
İki asaya yarım yanmış pastayla orucumu bozacağım kanka, evet. Dur bak şimdi gel gel.
Fena düşüyor.
Oğlum yayını niye düşürüyorsunuz ki aga? Çift tıklayın, paylaşın yayını. Aga eğlenmek istemiyor muyuz? Biz eğlenmek için yayın yapmıyor muyuz ya? Merhaba nasıl? Ana.
Bunun kapıyı as.
Arkadaşlar çift tıklayın hadi ya. Çift tıklayın aga ya. Mustafa ne haber kral? Gel PK atak. Ananı avradın saçı Colgate'e benziyordu. Herkes atıyorum ya. Oo gel. Merhaba. Maç atalım mı?
Atalım bakalım.
Atalım bakalım.
Nereden katılıyorsunuz yayına?
Hatay'dan siz?
Hatay mı?
Duyamadım.
Orası vizeli mi? Vizeyle mi gidiliyor?
Aynen vizeyle. Ne kadar komik bir çocuksun ya.
Şakaydı ya. Harbiden süper. Harbi süper.
Ne kadar komik bir çocuk.
Arkadaşlar çift tıklayalım bir asa. Bir asaya şu an götüm aç. Oo Zeynep ablam, Zeynep ablam. Ablam gel. Neyse Ela nasılsın bu arada?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Ne tür videolar çekiyorsun?
Seni gördüm daha iyi oldum Ela.
İnşallah daha iyi olur.
Ne tür videolar çekiyorsun? 11.000 takipçim var. Hani makyaj mıdır yoksa şarkı playback mi?
Playback yapıyorum genelde.
Yoksa ha anladım.
Hı hı. Sen ne yapıyorsun?
Ben metrolara atlıyorum.
Anladım.
Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın. Selin, Johnson ekibe katıldım ya. Johnson ya.
Böyle şeyler mi yapmak gerekiyor? Hataylıyım.
Hatay.
Kati.
Kait.
Ula. Biri gözlüğü çıkartmanı söylüyor.
Ne değişti şimdi? Dur geri takıyorum.
Bu çocuk al.
Oy ya. 500 Mervan abim paranın amına koymuş. Özür dilerim ama.
Sen ne gibi şey? Çünkü benim chatime farklı şeyler yazıyorlar da sen ne yapıyorsun?
Nasıl, ne yazıyorlar senin chatine?
Yani Allah'a küfür ettiğini falan söylüyorlar.
Senin hakkında da şey diyorlar. Babasının cebinden para çalıp uyuşturucu alıyor diyorlar.
Evet, onu söyleme kanka, banyoda. Vallahi deme, geçen ondan banyo. Sana öyle diyorlar. Kur'an falan yırtıyormuşsun, öyle yazıyorlar bana. Kur'an'ı yırtıp video çekip prim kasıyormuşsun Allah üzerinde. Tövbe estağfurullah.
Anlarsınız ya. Her şeyi yaparız.
Her şeyi o görüyorsunuz arkadaşlar.
Oo, Sudiş geldi Sudiş. Boş ver boş ver, bunları ikiye bölelim.
Arkadaşlar bunları ikiye bölelim. Bunları ikiye bölelim.
Bunlar Allah düşmanı.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Allah düşmanı. Çift, çift tıklayın.
Görüyorsunuz.
Çift tıklayın.
Terbiyesiz. Her
Terbiyesizler olun.
Kafayı falan mı yemişsiniz pardon?
şeyi yapan
Bunlara haddini verelim.
bunların haddini bildirelim arkadaşlar.
Bunlara haddini <laughs> Çift tıklayın.
Bunların
Abim demin geldi ve 500 Sudiş. Çok sağ ol. Sudiş 40 dondurma yapmaz mısın benim için? Ben 40 istiyorum çünkü ben olsam yapardım yani gel.
Ben olsam yapardım yani.
Merkez. Hatay merkez.
Hadi hadi çift tıklayın arkadaşlar. Atak efendim. Yapmam. Sen deliksin o zaman. Kral. Cansın ya Azra.
Nereye düştük? Gerçekten nereye düştük? Çok sorgulamıyorum insanları çok taktığım
Al.
Söyledim mi Ela?
Efendim?
Ha?
Duymadım. O yüzden.
En sevdiğin rapçi kim Türkiye? Blok 3 mü?
Yok. Ezel.
Başka?
Hmm. Yani <laughs> aynen.
Tango.
At 2 4 2 tipi sever misin?
Severim. Dinlerim yani.
Ben 242'nin fanıyım. Burama 242 dövmesi yapacağım, buraya da motive.
Bence de yakışır. Tam sen.
Zaten o tip var.
Evet.
Göğsüme de yaptırabilirim kocaman.
Bak.
Mervan abim demin vurdu ortaya.
Fazla havalısın sen.
Bir kişiyim var.
O ne?
Kanka artık yayın 2x izlenecek. Ananı arkadaşlar çift tıklayın.
Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın arkadaşlar bas.
<laughs> Kanka çok para verdim arkadaşlar, para verdim. İki katı açtım yayını, çift tıklayın.
Çift tıklayın.
Allah çarpsın çift tıklamanız lazım.
Yayını 200 yapalım.
Yayını 200 yapacağız.
Yayını 200 yapalım. Yayını 200 yapalım.
Bu kız annesini dövüyor Atakan. Ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Harbi öyle şeyler mi yapıyor Ela ya?
Hı hı. Hep yaparım.
Baksana ne diyor oğlum, annesini dövüyor, tokatlıyor. Çift tıklayın arkadaşlar, haddini bildirelim. Arkadaşlar.
Senin takipçilerin böyle şeylere <laughs> kanan bir kitle herhalde. Ya da senin gibi şey olan.
Evet. Evet, evet. Yaşları küçük, hepsi 15 yaşında.
Hı, anlıyorum.
Çift tıklayın.
Çift tıklayın arkadaşlar.
200 yapmamız lazım yayını. Çift tıklayın.
Arkadaşlar çift tıklayın. Bak yayın düşmesin. İki kat, iki hız puan var.
Bu yanındaki ya.
İki kat puan açtım. İki kat puan açtım. Neyse yatırdık lavukları zaten. Cansınız ya. Ela teşekkür ederim bu güzel yayın için. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gerçekten özür diliyorum senden. Hani kötü bir şey yaptım.
Yani seni ikiye böldüğümüz için.
İyi akşamlar dilerim.
Tamam.
Nasıl yatırdık lavuğu? Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın. Bu kim lan? Yanlışlıkla davet attım birine. Hayır ya. Tamam siz gelin. Sen de gel. Sen de. Azat gel abim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi yayınlar kardeşlerim.
Azat abi. Azat abi. Abi sesi kapasana ya şarkıyı. Ha, git.
Nerede?
Neyse maç yapalım beyler, kızlar hadi gelin. Rümeysa.
Arkadaşlar
O İkisi, o yayın 200 çift tıklayın arkadaşlar, yatıralım şunları, yatıralım.
Efendim.
300 yapalım yayını. 300 yapalım yayını.
300 yapalım. 300, 300 abi, 300. Oo, sağa geldi beyler, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz oğlum?
Rezil olduk baba.
Peki Rümeysa, siz nerede oturuyorsunuz? İlk üstteki cevap versin.
Hangimiz?
Üstte kim oluyor?
Ne bileyim, sen söyle.
Sen söyle.
Ben Ankara.
Sen diğeri.
Ben İstanbul.
İstanbul'un neresi?
Bağcılar.
Bağcılar mı? Ben de Bağcılar'dayım.
Ne oluyor oğlum, annesini mi dövüyor?
Kanka sen anneni mi dövüyorsun?
Ya bir kere yaptım öyle bir şey, o da hak etmişti yani.
Allah sövüyor, Kur'an yazıp oluyor.
Ramazan geldi. Ay cansın Onur. Ramazanınız kutlu olsun. Ramazanınız kutlu olsun. Ramazanınız kutlu olsun. Cansınız.
İftarda yemek yiyeceğim ya.
İftarda yemek yiyeceğim arkadaşlar. Param yok. Hadi çift tıklayın biraz. Oo kazandım.
Kazandık.
Kazandım.
Yapacak bir şey yok.
Hadi bay bay Rümeysa.
Sen
Git ama bak şimdi. Arkadaşlar çift tıklayın.
arkadaşlar çift tıklayın.
Bak düşmesin yayın. Bak çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz.
Tuho çıkar bak, onun yayını onu klibini çektik, onun klibi bittiği anda EP ile beraber yayınlanacak şarkılar. Ama çift tıklamanız lazım. Şarkıyı 300 yaparsak diğer hafta yayınlıyorum tüm şarkıları.
Şarkıyı 300 yapar.
Sahur açtın mı? Açtık demin.
Açtık açtık.
Senin pati için çok sağ ol. Patinizi yerim. Gel gel gel.
Arkadaşlar çift tıklamayı unutmuyoruz bu arada.
Gel.
Bak yayın düşüyor kanka, yayın düşüyor, yayın düşüyor, çift tıklayın.
Gel. Yayın düşüyor, yayın düşüyor. Düşmesin düşmesin. Çift tıklayın arkadaşlar. Oğlum 300 yapmaz mıyız? 300 yapmaz mıyız yayını? 366. 25 dakikamız var. 25 dakika boyunca yayına açık kalması lazım kanka. 2x puan verdim. Paranın amına korusun. <laughs> Pardon arkadaşlar, çift tıklayın. Çift tıklayın, çift tıklayın. Aga o parmaklarınızı yerim. 100.000 yapalım. 100.000'de ne yapacağız biliyor musun? Ne yapalım? Siz söyleyin. Bak ne yapıyorsun lan?
Ne yaptın Boyası? O zaman senin yan dostum. Hani Kabul etsin oğlum.
Ben sana söylerim ya. Abi agamla giriyoruz viraja, son sürat ne zaman? Kanka o hangisiydi? Saraç abiyle olan da ona Yu'yu biliyorsan Yu'ya girecek. Sonra Saraç abinin albümüne çıkacak o şarkı ama ne zaman bilmiyorum. Onun da büyük ihtimal klibi çekilecek.
Kanka o çift tıklamıyorlar ya.
Çok iş var. Arkadaşlar böyle olmaz ki. Çift tıklanmıyor kanka.
Yayın düşüyor, yayın düşüyor, düşüyor.
D3 feat ne zaman? Bilmiyorum. Yakcı ya hesap edemeye yayın aç cash için. Evet. Arkadaki abiye selam söyler misin? Söyledim. Gel bu abiyi bir alalım kadrajı.
Aleykümselam.
Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın.
Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın.
Çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın. Çift tıklayın, çift tıklayın.
Arkadaşlar çift tıklayın.
Kanka çift tıklayın.
Çift tıklayın.
Çıkar o gözlüğü. Meşgul senin var ya. Telefonunu meşgul ederim he. Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın.
O yayın 200'den düştü kanka.
Yayın düştü aga, yayın düştü. Ben kaparım ki. Kaparım yani.
Biz BK atmayalım o zaman.
Biz PK atmayalım o zaman. Böyle duralım boş boş.
Aynen.
Ne yapalım ki?
Kahve falan alalım içelim.
Kahve falan alalım, içelim, muhabbet edelim biz beraber yani. Oo. Gel gel gel. Arkadaşlar çift tıklamazsanız bu hiçbir yere varmayacak. Sadece çift tıklayalım aga. Şu yayın 100K'yı görsün. 100K'yı görünce Atakan tıklattın. Aynen tıklatın arkadaşlar. Sagopa yanımda lazım koka. Aynen. Abi babaanneme sövsene. Niye babaannene söveyim? Garson niye bağırsan çift tık.
Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın.
Garson çalışmıyor burada. P katmam için çift tıklamaya devam edin sadece.
Yayın çok düştü ya.
Yayın çok düşüyor aga, böyle olmaz.
Benim PK falan atasım kalmadı kanka.
PK atası kalmadı ki yani kimsenin.
Yani PK heves kaçırıyorsunuz aga, yapacak bir şey yok. Ne oluyor oğlum, ses geliyor. Katıldı gitti lan saniyesinde. Arkadaşlar çift tıklayın, çift çift çift, neler yapacağız şimdi var ya, ortalığı patlatacağız patlatacağız, yangın yapacağız, yakacağız etrafı. Hadi oğlum çift tıklayın lan, erkekliğiniz bu kadar mı oğlum? Legante efendim. Legante'ye benziyor muyum kanka ben?
Kanka onu bilmem de asa gelirse dışarı çıkıp motorumla ara gaz veriyorum.
Asa gelirse dışarı çıkıp motorun araba, evet.
<laughs> Motorumla ara gaz veriyorum.
Arkadaşlar 3 asaya sevgilimi gösteriyorum. Sevgilim burada bak. Sevgilim burada 3 ay <laughs> 3 asaya göstereceğim.
3 asaya.
100K donatma.
Tıklayın.
Evet evet evet, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın. Sen nesin ya? Arkadaşlar çift tıklayın bak, ben sizin için burada PK arıyorum. Ve siz hala para atmıyorsunuz ya. Bu nasıl bir şey? Aga olmaz böyle.
Kanka bir de görevi tamamlıyorsun.
Görevi mi? Görev mi? Ne görevde?
Aynen aynen.
Ha, bir donut. Bir donut'a görev tamamlanıyor kanka. Bir donut gelmez mi? Bir puan değil mi zaten? Bir donut atın aga, ne olacak? HT ne? HT ne lan? 100K dükkanı işi. Evet 100K'da dükkanı işiyorum.
Oo 166'ya düşmüş yayın.
Kolye nereden? Kolyeyi atmıştım story'e. HT gel. HT nere? Kral İzmir'e geliyor musun? Yazın geleceğiz. Çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın. <laughs> Donat 30, donat 30. Bak bir tane lazım, bir tane donat lazım. Bir tane donat. Hit ona gel. Kanka ben İzmir'de değilim. Mehmet Ay Yıldız'a istek at. Mehmet Ay Yıldız'a kim lan? Ya kanka sen göt veriyorsun.
<laughs> Şu bak bak sese bak ama sese bak.
Yaptığın harbi sana.
Bak bekle biraz daha.
Bir şey geldi. Donat geldi Tatlı Pınar'dan. Can ya, hedefe ulaştık.
Bak. Bak ananı sikeyim ne? Ha.
Yanınıza geliyorum gel.
Duda.
<laughs> Sen harbi götsün yani, ben sana söyleyeyim onu.
<laughs> Gadalıyımı aradım, gadalıyımı aradım. Kayıt aldı, kayıt.
Görüntülü mü? Kanka yapma işte bak ya. Bal ne yapıyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
Şunu kısayım, bir de şunu kapatayım bir saniye.
Evet evet.
Tamam.
Bal nasılsın?
Efendim?
PK atalım mı balım?
Olur.
Nereden katılıyorsun?
Bir sesini de açayım. Bir ekranları çift tıklayabilir miyiz?
Nereden katılıyorsun?
Ben İstanbul'dan, sen?
İstanbul'un neresi? Ben de İstanbul.
Ben de Avrupa yakasındayım.
Ben de Avrupa. Bakırköy. Yakın mıdır buralara? Az buz.
Bakırköy. Yok ya, o kadar yakın değil.
Ha.
Anladım.
Cezalı olsun. Cezalı PK mı?
Arkadaşlar bir çift tıklayabilir miyim?
Tamam, cezalı PK yapalım mı?
Hayır. Benim hiç destekçim yok şu an ya.
Benim de yok ki.
Belli.
Baksana sadece çift tıklıyorlar.
Bizde tıklama bile yok doğru düzgün.
Ben senin destekçin olabilirim.
Şu ekranları çift tıklayabilir miyiz?
Ha, biz destekçi oluruz.
Ne yiyorsun öyle?
Fındık
Popcorn.
Mısır.
Mısır.
kazanacaklar diyor. <laughs>
Bal, sen ne tür videolar çekiyorsun? Playback mi?
Ya öyle kafama göre takılıyorum. İçerik üretmiyorum ben.
Yoksa PUBG Mobile içeriği üretip UC mi satıyorsun?
Yazacağım.
Hayır ya, ne alakası var? Bir ekranları çift tıklayabilir miyiz ya?
Çift tıklayalım. Ekranları bir çift tıklayalım arkadaşlar. Ekranları bir çift takalım.
Harbi.
Abi feed atalım mı?
200 yapalım mı ya?
Feed atmayalım kanka.
Sesini alacağım.
Ne?
Sesini alıyorum.
Ne?
Aldım. Sesini aldım. Arkadaşlar bir ekranları çift tıklayabilir miyiz?
Bunu almak.
430 kişiyiz ya. Tıklayarak bile geçeriz yani şu sayıyı.
Ses almak ne demek?
Abartmayalım lütfen.
Ses almak ne?
Geçsinler, umurumda değil ki. 2 dakika sonra.
Oo, bu karının götü yandı, bu karının götü yandı arkadaşlar. Çift tıklayalım. Asa masa ne varsa atın.
İkiye bölelim bu karayı.
Bunu var ya ikiye verelim, bunun içinden geçelim bunun var ya. Delik bırakmayalım bunda. Çift tıklayın arkadaşlar, var ya öldürelim bunu oğlum, öldürelim amını. Hadi bunu var ya dehşet yapacağız bunu. Ben de onun sesini kapattım. Hayırdır oğlum. Çık lan ortama bir tane alsam ne oldu oğlum, seni var ya keseceğim keseceğim seni. Seni var ya.
Beğeniyle bin oluruz, saldırın. <laughs> Teşekkür.
Hız görevi, bonus görevi, bonus görevi arkadaşlar, bonus görevi. Ne yapacağız şimdi, bonus görevi ne?
Kanka sonunda bu kadına vururlar ya.
Bu kadar da vururuz aga ya. Bence atarsınız hediye aga, atmaz mısınız hediye? Bak abinin orada. Ha? Gelmez mi hediye? <laughs> Çift tıklayalım arkadaşlar ekrana. İşiniz ne? Donuyor. Donmaz donmaz. Oğlum lavuğa neler geliyor? Oğlum sırf crop giyiyor.
Arkadaşlar.
Sırf crop giyiyor. Sırf crop giyiyor. Bak iki farklı kişi, bir iki farklı kişiden hediye lazım. Sırf crop giyiyor. Kısa pantolon giyiyor. Varoş para atıyorsunuz lan lavuğa. Yazık lan size. Oğlum bu lavuğu yenelim. Bu lavuğu yatıralım.
Arkadaşlar 2x hediye verme puanı. Hadi çift tıklayalım. Bak bu lavuğu yeneceğiz.
Bu kıza yenileceğiz mi?
Bu kıza yenilirsek harbi yayını kaparım. O zaman harbi kaparım bu arada. Dalga geçmiyorum. Bunu harbi yenilirsek kaparım onu.
PK bitiyor.
PK bitiyor arkadaşlar. Kaybedersek PK bitiyor.
Başaralım arkadaşlar.
Duyuyor mu?
Kaybetmeyelim. 3000'ini alalım şunu.
Yok yok duymaz o. Alp Johnson, Alp çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ama arkadaşlar daha fazlası lazım.
Bir çift tıklarsak bir de yayın düşüyor, yayın düşüyor.
Bu karı bizi yenecek. Yayın düşüyor aga, çift tıklayın. Bak elması olanlar elmas basıyor. Diğerleri de çift tıklıyor. Bu kadını yeniyoruz. Sonra bunun üstüne su döktürüyoruz zorla. Bu da var ya neler yaptı.
Bak bak yaptıklarına.
Johnson Ege Deniz. Johnson baksana arkadaşlar size cilve yapıyor. Yalan kanmayın. Ben de size yapayım oğlum. Ben de size yapayım. Arkadaşlar hadi çift tıklayalım. Çift tıklayalım, çift tıklayalım, çift tıklayalım. Çift tıklayalım, çift tıklayalım, çift tıklayalım, çift tıklayalım. Oo kedi medi geliyor. Marie. Marie sen cansın Marie. Arkadaşlar lavuk bizi yeniyor. Atakan aç yatağı vur. Yat tabi.
Son anda vur.
Aga o zor.
Son anda bu.
Kazanırsak son anda çıkarıp vuruyorum. Lan bütün mekan sizi duyuyor. Duysun oğlum, hayırdır amına koyayım, mekan bizim. Arkadaşlar çift tıklayalım, çift tıklayalım. Arkadaşlar lütfen bak buna kaybetmeyiz. Bak 98K'dayız, 100K olalım, sevgilimi gösteriyorum. Bay bay sevgilim.
Vurun.
<laughs> Arkadaşlar bu kareye yenilirsek harbi üzülürüm. Bak Caser teşekkür ederim, senin cansın ya, cansın. Ya o 100 bin oldu, 100 bin oldu.
Dinlerimiz gidecek.
Sevgilimi gösteriyorum. Oo, şş, şş. Arkadaşlar 150 olursa gösteriyorum. Bak kız dedi ki 150 istiyorum, 150 istiyorum. Yenelim yayını gösteriyorum bak. Yenelim yayını. Bak bu karıyı yenelim. Yenelim. 4, 3, 2, 1. Sokuş, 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 sokuş. Bak bak lavuk nasıl yattı yere. Ananı amına koyayım senin. Orospu çocuğu. Senin ben ananı bacını. Ben seni yatıracağım kadın. Ben seni bulmaz mıyım? Çek amına var ya. At bunu.
Arkadaşlar böyle olmaz.
Arkadaşlar ayıp ettiniz ya. Harbi yaptığınız ayıp denen bir şey yani. Bu harbi yaptığınız ayıp denen bir şey.
Böyle olmaz ya.
Bu ne? Nasılsın Şule?
İyiyim siz?
İyi, nerede oturuyorsun sen?
Kayseri'de.
O elindeki ne?
Kayseri ne ya?
Ayva yiyorum.
Ayvayı yedik vallahi diyorsun.
İnsan bir keser o ayvayı öyle ne?
<laughs>
Eşek gibi.
Ne şey be? Doğru konuş benimle.
Maç aç o zaman yatırayım seni hadi.
Yani bir ön dişlerinde biraz benziyor ama.
<laughs> Arkadaşlar bir asa gelsin, şuna ayvayı yedirtelim.
Sen kendine bak be.
Şuna ayvayı yedirtelim. Şuna ayvayı yedirtelim. Bu ayvayı yesin.
Çok komiksin.
Ayvayı yesin. Ayvayı yesin. Kaç yaşındasın Şule?
Biliyorum zaten.
Yaşın kaç yaşın?
20.
20 mi? Buranda ne var?
Ablanızım.
Buranda ne var?
Doğum lekem o.
Ne o bok gibi ya? Islak mendil al ya. Şaka yaptım.
Bok gibi derken.
Recep İvedik şakası. Çift tıklayın arkadaşlar, çift tıklayın, çift tıklayın. Aga çift tıklamazsınız. Ben burada 31'i çekerim. Herkesin gözü önünde.
Düzgün konuş benim yayınımda ya.
Ben seninle konuşmadım ki, özür dilerim. Oo direkt winledik, direkt winledik. Puan arttı şimdi bak. Ne yapalım biliyor musun? Yayınlara girip böyle mal mal konuşup lavukları çıkaralım yayından, puan kazıp amına koyalım ortalığı.
Ha.
Özlem abla gel, Seviş abla gel. Buse gel. Sabri gel abim. Şeker küpü. Nafta açmıyor mu yayın ya? Nafta ile PK atak. Ne zaman kapayım?
Yarıl. Ne dedim lan ben?
Ne dedin bana?
Yayın çok düştü kanka.
Kanka yayın çok düştü. Ne zaman kapatalım?
Düşüşlere geçti. Yani bence bir 6 dakikaya falan kapatalım yani.
Bence de bir 6 dakika. Bu ne?
السلام عليكم.
Dakikada yenilirsek açmıyor.
Abla çıksana, ben Berfin'le PK atacağım. Abla çıksana.
Abla çık çık.
Çıksana, ben Berfin'le PK atacağım abla çık.
Evet bence de çık abla sen bir dakika.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Çık abla.
Değil mi Berfin? Aa, orospu çocuğu.
Oo.
One one يا أخي please.
No no no, ben seninle atmam. Uzak dur.
بس هالوان.
No no no, bak lavuk nasıl yalvarıyor bana.
Please يا أخي هالوان.
Kıl köpek oldu, kıl köpek oldu. Kıl köpek ederler böyle. Oo. Bella nasılsın?
İyiyim Atakan, tanıyor musun beni?
Tanıyorum.
Sen nereden tanıyorsun?
Ben seni tanımıyorum. Dur bakayım. Tanımıyorum.
Kere
Seni tanımak zorunda mıyız? Onu anlayamadım da ilk önce.
İki kere niye istek atıyorsun kardeşim ya? Çocuğum git hadi ya.
Çocuğum mu senin var ya, çocuk çıkarırım senden.
Buna bir daha istek.
<laughs> Buna bir daha atıyorum. O var ya deli bir.
O kadar takipçisi var. Nasıl 6 kişi izliyor kanka?
Harbi 6 izleniyor. Kanka bot hepsi ama lan.
Bot.
Aha. Merhaba Beyza, nasılsın?
Merhaba. İnsan
Yayın yapalım mı? Şey yapalım mı seninle? Bireysel maç.
bakalım.
Nerede oturuyorsun?
Ne?
İstanbul. Ekranları tıklayabilir miyiz? O sonra geldi Mari'den. Mari, Mari, Mari. Sen kaliteli bir Mari'sin bak. Cansın sen, cansın.
Aynen öyle.
Ne tür videolar çekiyorsun Beyza?
Yo, çok çekmiyorum sadece yayın.
Ha, daha yapma ya yayın.
Bence de.
Yani istemiyorum ben yapmanı.
Ne saçmalama kardeşim.
Yapmana da çok gerek yok ya sanki.
Yapmana çok gerek yok zaten aynen. 9'da kaldın, ne olacak ki böyle? Bizim ekip yatırıyor bak. Berat Kep, Yansın. Baksana Beyza nasıl sustu kaldı bak bak. Aşık gözlerle bakıyor bana. Allah. Çıkacak yayından.
Tanımıyorum ki.
Allah.
Allah.
Şunlara gününü göster Hakan.
Ne? Ne diyor oğlum bu? Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın. EP yayında yayınlayacağım. Çift tıklarsınız yayınlıyorum. Çift tıklayın. Şunu da yenelim, yayını kapıyorum artık. Yeter.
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 Bilmiyorum ki.
<laughs> Gezelim yeter.
Yeter.
Harbi yeter ama. Ama kanka.
Yeter.
Leşimiz var bizim burada. O yüzden çift tıklayalım arkadaşlar. Bardak yok mu elinde hayvan evladı? Abi çift tıklayayım. Tıkla Mari, Mari, Mari cansın sen Mari.
Harbiden
Mari sen var ya ortalığın ama götü dağıtıyorsun. Sen cansın o yüzden var ya. Sana kalp yapıyorum kalp. Kalp getir. Bak kalp cansın can.
Kalp kalp.
Harbi kalp. Bak ellerinin üstünde hediye atanlara özel kalp yapacağız, isimlerini söyleyeceğiz.
belli bir madde bağımlılığı var gibi.
<laughs> Bir de doğum gününüzü kutlayacağız.
Hakan.
Ne diyorsun oğlum sen?
Var.
Arkadaşlar biraz muhabbet edelim ya. Beyza susturalım biraz.
Harbi ya, ne yapıyorsunuz?
Nasılsınız arkadaşlar? Sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Abi seni sessize almış.
Oo bak 5 kişi 5 kişi bak.
Biz
Son kaç? Dur. 3 kişi 3 kişi. 3 kişi daha farklı kişi hediye atarsa kazanıyoruz. Bak 10 saniye 3 farklı kişiden hediye. 3 farklı bir tane göndersiniz.
Bir de bir çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar?
Bak son 2 son 2 son 2.
Bir de bir çift.
Mari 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 kalp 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 kalp. Mari'ye teşekkür ederiz Cansın. Son bir kişi son bir kişi. Aa ulaşamadık abi hedefe. Hedefe ulaşamadık. Hedefi göremedik abi. Bu nasıl olacak? Nasıl olacak abi bu?
ne iş yani?
Ne iş bu? Kont kalp beat gelecek mi? Gelecek. Tramvaya atlama video gelsin. Fortnite Travis Scott konserine kadar aynen DJ Şam der misin? Demem. Johnson.
<laughs>
Tabii. Tipe bak tipe.
Faruk da vardı. Murat abi vardı. Önden iki tane. Yunus vardı.
Ha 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 yapıyorlar.
Alo kalkacak bir anda bizi şey yapacak ama. Bak biliyor musun?
Baktı biliyor musun?
Ondan zaten koptum ama. İzmir'e gelince İzban'a atlama videosu gelir mi? Çektik zaten bir tane ondan ama bir daha gelir çekeriz. Erkek lan o. Erkek mi?
Bu erkek
Değil oğlum ama. Mik ne kullanıyorsun? Behringer TM1. Tamam spamlama oğlum, okudum. Tamam spamlama, okudum. Abugat feed gelir mi? Gelmeyecek. Bana bir tane şato gelirse Abugat'la feed'imi açıyorum. Yayın tekrarı YT Tophane arşivde. Oo, o sıkıntı, o sıkıntı. Harbi sıkıntı olur, <laughs> sıkıntı olur.
sıkıntı ya. Onu yapmasak.
Arkadaki abi insta versin. Çift tıklayın arkadaşlar, çift tıklayın, çift tıklayın. Öyle yapmayın, öyle yapma. Ekrana bak. Buradayım abi.
Tabii canım o zaman da vardı onlar.
Çift tıklayın, para atın oğlum hadi. Yayın 218 kişi abi hadi. Bu adamlar biraz para atar.
Ben de Instagram'da
Abi arkadakini abi diye bağır. Bana bir tane asa atın abi diye bağıracağım bak. Şu PK bitene kadar bir asa gelsin, yayını kapatacağım. Bir asa gelirse yayın devam edecek bak. Bu karının çıkmasına kadar var zaman. Bak azalıyor, zaman azalıyor. Karı çıktı bak, karı çıktı. Karı çıktı. Karı çıkış attı bak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ki
Aga gelmedi asa, o yüzden yayını kapıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
hepiniz
Bugünlük yayın bu kadar da asa gelmediği için.
öpülüyorsunuz.
Cansınız hepiniz. Geldiğiniz, katıldığınız için çok sağ olun. Gerçekten eğlendik. Ama hani büyük paralar dönseydi işin içinde fena.